Herkese merhaba dostlar. Roadcraft'ın 4. videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bilanço operasyonundan devam ediyoruz. Çelik boru fabrikasındayız şu an. Burayı temizlememiz gerekiyor. Bakacağız abi durumlara, ne var ne gidecek diye. Yavaştan biz görevimize geçelim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Yasin benim salar mısın kardeşim? Multiplayer oynuyoruz bu arada.
Kaldım.
3 kişi başladık. Valla görevler <laughs> nasıl olacak bilmiyorum. Normalde bize burayı herhangi bir şeye değil de Grider veya winch'le falan temizlememiz gerekiyordu da arkadaşlarla biz buraya bir dalacağız. Sarı alandan bir yok etmeye çalışacağız olduğu kadar. Olmazsa ekipmanları alacağız abi. Çarpışan oto görevleri başlasın.
<laughs>
Oluyor gibi mi sanki? <laughs> Aa bak.
Oluyor gibi.
Çekince doluyor abi. Harbiden mantıklı ha.
Açın abi 4x4 modunu.
Senin araba çekmiyor gibi geldi bana.
Bak bakalım çekmiyor mu?
Benim biraz çekme problemim var sanırım ya.
Hangi bir ürolojiye gidersen. <laughs>
Oraya girersen.
Yakın bir tarihte. <laughs> Kardeşim çekilsene arkamdan. Allah Allah.
Kardeşim buyur kardeşim. <laughs>
Bence var ya
Çekin abi oluyor.
Kaç güzel.
oyunun en güzel şeyi bu vinç ya bence.
Ya bunda şeylerde vinç yok mesela. Kamyonlarda falan vinç yok. Snowrunner'da öyle değil abi. Bütün araçlarda vinç vardı ya.
Vardı.
Allah çok iyi baksana ya.
İlerleyen bölümlerde
Gıcık oluyorum ama hala.
Temizledik.
abi temizledik, süper.
Bitti bitti.
Hiçbir şey.
Ne oldu şimdi? 100 metre bir yerde var bak. Bir yere gideceğiz. Sarı sarı bir nokta var bir yerde sağ tarafta.
Hadi.
80 metre.
Sağ sol bilmiyorum, götür bizi hadi.
Hadi gidelim. Ama çarpışmayalım mümkünse.
Tamam kanka.
Gelişe bir bak zaten.
Tamam kanka.
Görüyorum adamı.
<laughs>
Nerede? Üst katta mı? Aşağıda mı? He ben...
Kanki buradan hiçbir yere gidemeyiz.
Abi burada yol var ki.
Ha tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim hadi hadi. Hadi sizi de bekliyorum ha.
Geldi bak yine kaldım burada.
Hadi oğlum ne bekliyorsun burada?
Abi arkada niye adam bırakıyorsun?
Bırakmadım, bekliyorum onu ben.
Giriyorum beyler. <laughs> Benim salarsa.
Nereye gidiyorsun kanki?
Ne oldu?
<laughs>
Çelik boru fabrikasına gidelim. Tamam, yolu temizledik abi. Buraya da geldik. Kelly bize bir şey diyecek.
Looks like the steel pipe facility needs major repairs.
Onarım lazımmış kanki.
And by major.
Bu şeyler burada kalsın. Bizim keşif araçları.
Cipler mi?
Tamam mı? Bizim grader kamyon lazım bize.
Benim burada sıkıştı.
Grader'le kamyon lazım yani. Başka bir şey değil.
Abi Grider benim. Bunu söyleyeyim size de. <laughs>
Tamam, grader senin. Şeye ben bir kamyon alacaktım ya.
Tamam.
Bir tane daha alacaktım kamyon Yunus'a.
Yunus'a bir kamyon alalım abi. Var mı param?
Var ya, harcayacağız da kanki.
Yapacak.
<laughs> Abi rotayı çizmeye gidiyoruz şimdi.
Tamam.
Kumlarımızı aldık. Araçlarımızı aldık. Bir tane de mağazadan kendimize yeni bir kamyon aldık. 40 ton kapasiteli. Harika bir şey. Patron maaşımıza zam yaparsa <laughs> yarın da Yasin'e grader alacağız. <laughs> En iyisinden.
Hadi inşallah.
<laughs>
<laughs>
Bu ne abi ya? 1840'larda Grider'ı kullanıyoruz hala.
Yunus kanki sen buradan kumu doldur. G tuşuna basıp da. Burası şey ocağıydı. Kum ocağı.
Sağ taraftan değil mi?
Kanki hiç girmene gerek yok.
Evet sağdan.
Girmene gerek yok. Oradan biri dolduruyor zaten.
Dur o zaman şöyle bir yanaşayım biraz.
Adam işin piri ya. Direkt mekana yanaşacak.
Kral ya.
Ha.
Yukarıdan yağdı bak.
Of havadan kum geldi bedava.
Bedava benim sevdiğim.
Bunu biliyorum.
Hadi gidelim.
Inşallah. Çek. Devam.
Arabanın kalkışa baksana.
Dün bize burayı otomatik yaptırmıştı ya Yasin. Kendi kendine kamyon sürekli döküp döküp duruyordu ya. Bu sefer ben kendim dökeceğim.
Kendin dök kanki. Bak benim rezil et diyorum. <laughs> Abi böyle rezillik yok.
Tamam abi ben de
<laughs>
Şimdi buralara mı döküyoruz?
Allah ben buradan başladım.
Daha var mı?
Kanki burası değil. Kanki çizgi var ya. Sen bekle.
Evet.
Yunus sen bekle bir döksün elindeki bütün kumu.
Bekliyorum.
Ben bir dökeyim amcaoğlu.
Arkasından sen dökersin devamında.
Yalnız bir yerlerde bir eksiklik gediklik var mı? Bak kanki o turuncu oldu ya.
Oğlum nereden dökmeye, sen kumu nereden dökmeye başladın?
Ya yanlış oldu işte, oraları karıştırdım.
Dur dur bir saniye, bir dakika bir saniye. Var, niye var? Çünkü bazı yerler sarı, bazı yerler kırmızı zaten belli oluyor.
Heh aynen ya. Ya bu mükemmelsin ya.
Ya.
Harikasın.
Tamam ben her yeri sarılayacağım. Siz merak etmeyin abicim. Geç, sen Yunus onun devam ettiği, bıraktığı yerden devam et.
Ya Yunus işi biliyor kardeşim ya.
Ben sarılayacağım her yerini.
Sen adamı ne karışıyorsun? Adam şimdi bak turuncu yere az bir şey kum dökecek.
Geleceğim bir dakika bir saniye.
Sarı olacak şimdi orası. Ben de...
Diyeceğim de burası çok şey.
Abi dağıtacağım orayı ben. Dağıtacağım kumu. Dökmeyin oraya kum.
Abi.
Döksün abi, dök biraz kanki dök. Tamam dök. Tarık'ın gözü abi. <laughs>
<laughs> Sen mecbur yapacaksın ki.
Ya bak ben bunun olacağını biliyordum ya.
<laughs>
Ya
Oğlum adamın ilk kum dökücü kardeşim. Sen grider değil misin?
ya ben de kardeşim diyorum ki ben de adam dökmesin kumu kardeşim ben düzelteceğim diyorum.
Düzelteceksin ya.
<laughs> Ya ben bunun olacağını bildiğim için.
Adamın üstüne çıkma bari. Adam bir çıksın oradan da.
Bekliyorum bekliyorum.
Dur bir dakika.
Öyle kürü.
Zaten bura nasıl bir batıksa.
Kanki kumu sen döktün oraya.
<laughs> Dün de böyle olduydu.
Kanka altımı doldur bari de çıkayım.
<laughs> Geliyorum bir dakika.
Selamünaleyküm abi, kamyon lazımmış.
Ama siz başta demediniz ki oyun oynarken Allah belamızı verecek diye.
Kardeşim.
<laughs> O garanti zaten, onu kimse söylemiyor güzel olacağını.
Kanki onu söylemiyoruz zaten. <laughs>
<laughs>
Buna baksana.
Kanki ben kuma dolduruyorum altına ben sen gel. Gel.
Abi benim dorsa yatıyor lan.
Ha, ha.
Dorsa yatıyor.
İşte bu.
Tamam ben tutuyorum seni dorsayı.
İşte bu. Lan resmen süper kahraman gibi takılıyorum.
Ya Yasin'in bu
Az bir gideyim de bir kum doldurayım bari.
dede mesleği.
Kanki sen geri geri çık oradan. Ben şimdi tekrar dolduracağım altını.
Çıkamıyorum, saplandım yine.
Geliyorum.
Az bir bana doğru kum versene buraya.
Geliyorum geliyorum. Hepsini sorun.
Ben yavaş yavaş dökeceğim abi buralara.
Seni de çıkartırım o kumdan ha.
<laughs> Yasin, sadece az bir kum ver dedim kanka.
<laughs>
Kanki kardeşim. <laughs> Çıkardım mı seni oradan? Bas gaza. Bas gaza abi.
Hadi.
Bas gaza abi.
Hadi.
Bas abi.
Bak, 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 bak. Çıkıyorsun. Çıktın.
4 çeker falan da açık. Niye bu kadar şey onu çözemedim.
Kum abi, kum kum. Kumdan dolayı.
Kumdan dolayı abi.
Kumdan dolayı abi.
Daha dedim ki kumun tamamını dökme. <laughs>
<laughs> Bana öyle bir şey deme.
Yunus.
Efendim kardeşim.
Kanki biz şey yapalım. Kamyonları bırakalım burada. Silindirli asfalt dökme makinesini alacağız.
Tamam.
Yasin buraları düzeltsin, biz gidelim onları alalım.
Dur.
Kumun tamamını yola döktünüz mü abi?
Ben o zaman kamyonu da bir çekeyim ortadan da.
<laughs> Sen tamam, sen kamyonu çek.
Yunus dökme kum artık. Allah için dökmeyin. <laughs>
<laughs>
Ya abi, otomatik yapıyordu. Bunu siz ikiniz beraber aynısını yaptınız.
<laughs>
Ama dökmesi çok eğlenceli kanki kumun. Dayanamıyoruz ki, kendimizi tutamıyoruz.
Tamam da kardeşim.
Ya bu küçükken kepçe kamyonla oynamamış ki nereden biz?
Nereden bilsin? Ben de ya işte insanda biraz merak olacak da.
Abi hiç de kepçeyi merak etmiyorum bu arada.
Ben şöyle bir... Oğlum sonunda çıktım lan. Şöyle bir kenara çekelim o zaman. Şimdi ne alıyoruz?
Kanka haritadan asfalt dökme makinesi var bu yakınlarda bir yerde.
Kardozu.
Olduğumuz civarlarda. Araçlar sekmesinden onu bulabilirsin.
Paslı asfalt silindiri, paslı asfalt finisheri.
Adamlar o kadar kum döktü yol kaydı.
Silindiri ben alacağım kanki.
Ben finisher'imi alayım o zaman.
Asfalt Finisher, aynen finisher'lik bir şeydi o, aynen doğru.
Aynen finisher'dir bu asfalt.
Al.
Bunu alacağım o zaman, yanınıza nasıl geleceğim lan bununla?
Yürüye yürüye <laughs> getireceksin ya da ben almaya geleceğiz onu arabayla.
<laughs>
<laughs>
Dur. Size haritada bir önce bulayım ben de neredesiniz?
Ben seni kurtarmaya geleceğim olmadı ya.
Tamam. Kim beni mi?
Evet.
Yo yo yedirim ben ya.
Bir tane bir şey deniyorum şu anda.
Bak.
Eğer olursa çok mükemmel olacak. Harika olacak abi. Mükemmel ne kelime ya.
Olmayacağından da eminiz yani.
<laughs> Oğlum manyak mısın?
Ben emin oldum şu an.
Abi mükemmel geleceğim.
<laughs> Ben olmayacağına inandım şu an.
<laughs>
Ben şimdi var ya oraya harika geleceğim ya.
Kanka şu şey var ya, Şimşek McQueen'de bir tane şey var ya, siyah böyle yavaş giden.
Çekici mi?
Yo yo yavaş giden bir tane şey vardı ya. Tekerlekler titreyen kadın.
Evet doğru.
Aynı onun gibi geliyorum. Aynı onun gibi <laughs> geliyorum kanka. Saatte 3 kilometre hızla. Geldim geldim.
Ben de base'den çıktım, şimdi geliyorum oraya doğru.
Yasin'im nerede, ben oradayım.
Abi çok tehlikeli geliyorum ya. Bundan bir iki tane daha lazım bize. Bir tane yetmiyor.
Sen de mi kaldırdın geliyorsun?
Rampayı kaldırdım kanki.
Of ne diyorsun ya?
Senin zaten kepçenin
Yasin beni görüyor mu gelişi?
Dur bakacağım şimdi. Şu çamuru bir yok edeydim. Çamura saplandım, durun lan. <laughs>
sövmek yok abi.
Tamam.
<laughs> Tamam. <laughs> Tabii efendim.
5 saniye sonra kepçenin anasını avradını. <laughs>
İşçilerin de, <laughs> kepçenin de.
Gelişe bak, gelişe bak.
Bu hangi belediye?
Kralın gelişe bak. <laughs> Oğlum belediye.
<laughs> Biliyordum bunu diyeceğini var ya, o yüzden dedim bir vereyim coşkuyu. Şimdi Cardozo'lar adam yanımda ne biçim geçti la.
Abi ben şimdi bunu buraya park ediyorum. Tamam mı?
Tamam.
Evet.
Asfalt dökme makinesini kanka sen gel asfaltı dök, silindirle de ben geçeyim üstünden.
Ben direkt bunu etkinleştirip devam ediyorum.
Aynen abi, o sarı noktaya geleceksin, çizgili yere, oradan beri o sarı noktaya komple asfalt dökeceksin.
Bir dakika, şu altına bir taş mı çıkarsa.
Ben de silindiri indireyim.
Geleyim mi?
Cardozo.
Geleyim mi?
Geldim Cardozo. Ama bir şey diyeyim mi? Sen öyle bir ortalı çekmişsin ki ha. Gerçi yoluyla.
Ha benden sonra başlayacaksın ya zaten dökmeye.
Gel kanki bak. Çizgilerden başlıyorsun. Onlar hepsi yeşil olacak.
Ben mi? İlk ben başlıyorum, o mu başlıyor?
Evet.
Sen başlıyorsun.
Evet sen.
Sen asfalt dökeceksin kanki.
Ha dur. Dur bir dakika.
Yasin baktın mı maaşlar yatmış mı?
Kanki yatmamışlar. Gece 12'den sonraymış.
12'den sonra tamam.
Tamam şimdi şöyle.
Abi kim kum döküyor buraya ya? Gözünü sevdim adamları.
Sen kazacaksın da bunları buradan, <laughs> böyle olmaz ki bu.
Of. Nasıl büyüdü lan o?
Vallahi mükemmel açıldı.
Gitmiyor oğlum bu.
<laughs> Gitmesi lazım abi.
<laughs> Yasin sen. Kanka bence sen var ya silindirle bir tur geç.
Nasıl lazım abi?
Bura biraz düzleşsin.
Bir deneyeyim bakayım, tamam.
Dene. Dene kanki olabilir.
<laughs> Şuna bir baksana zaten. Buranın dümdüz olması lazım. Yasin böyle yarım iş yaparsan.
Ya Yasin'in yüzünden zaten ya net.
Kardeşim size o kadar kum dökmeyin dedim. <laughs>
Abi
Ben ne çala götürmüyorum bana be.
Oğlum burayı biz daha yaptık. Ben tam var ya <laughs> tam şeyin oğlu.
benim silin...
<laughs> Tunik gibi oldu.
İnşaat.
<laughs> Oraya girme, oraya girme. <laughs> Döker ya, asfaltı dökmüyor mu şu an?
Bak şimdi açtım kanka.
Çek abi çizgiyi, çek abi çizgiyi, gitmiyor. Dur.
Bak gördün mü, gitmiyor.
Ya Yasin, Yasin düzelt abi.
Çekil patron. Çekil oradan, çekil oradan. Çekil oradan geliyorum.
Abi çarpışmayalım ya mümkünse.
Dur kanki, sıkıntı yok, sıkıntı yok kanki. Gel bakalım.
<laughs> Gel bakalım çocuk adam.
<laughs>
Yeter bu kadar asfalt. Bence hadi gidelim.
<laughs>
Baksana kendi bile gidemiyor ki. Biz harbiden çok dökmüşüz bu arada tarihe.
He? He? Bak indi biraz aşağıya, gördün mü orası Yasuo?
Ya kanki kumu size dedim ki kumu bu kadar dökmeyin buraya dedim.
Kanka biz çok
Abi kaldırıcı dökülüyor, ne yapalım biz şimdi?
Geçen sefer aynısı oldu. Damperi kaldırdım ben de dökeceğim o kumu değil mi? <laughs> Ya illa ağzım bozacağım ben. <laughs> Bak kendimi sıkıyorum sevmek.
Yasin şey olay çok. Açma damperi, açma. <laughs> O çaresizlik.
Ya çünkü o damperi açıldı mı ya Yunus'un ben o tamamen oraya dökeceğini biliyorum kumun. <laughs> Dedim ki adam ileriye döksün azıcık.
Kanka daha bura var ya bence. Bir tur daha gitmem lazım.
Kanka bence bir dene, bu sefer olacak gibi abi.
Kanki çok Ama
Dur bak. Düzelteyim tam sarıyor.
Pardon. Yasin.
Zaten bizim bu yaptığımız yere mümkünse gelmesin kimse. Hop.
Hadi abi olacak.
gitmiyor mu? Gidiyor gidiyor.
Oluyor abi.
Aha gidiyorum lan. Çok iyi gidiyorum lan.
La süpersin lan.
Oğlum çok iyiyim lan.
Bravo be.
Oğlum çok iyiyim ya.
Biraz yantırı gidiyor ama. <laughs> O kadar olacak.
Çaktırma çaktırma.
Yok yok, çok iyi çok iyi, bozma. <laughs> Ben de arkadan basayım abi silindiri bari.
Arabayı düz tutamıyoruz ki.
Başla diyor, durdur diyor bu. Başladım. Ama titreme yok abi. Silindir dedin titrer. O titreşim.
Her şeyde
Ya bir o mu kaldı?
<laughs> Bütün kuşları
her şeyde devletten beklemeyin.
He, ay bir leylek kaldı değil mi?
gezdin.
Vallahi <laughs> bile her kuş.
Ama ben onu hissetmek istiyordum şimdi o tuşla basarken. Bak bak Yasin'e bak. Ne yapıyorsun orada? Kepçenin içinde.
İki duble bir şey içiyordum ya.
Ya, yaktı sigarayı izliyor anasını satayım.
Hiç boş geçmez. Ok gibi oldu ama.
Harbiden yaktıydım sigarayı be.
Var ya kaymak kaymak. Daha iyisi yok.
Bitti.
Tamam abi ben...
Hadi.
Dur dur.
10 numara.
Kanka şu taşı alsan oradan.
Oğlum ne oldu lan?
<laughs> Yasin.
Bak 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 bak.
Ha, mesai başladı bizim. Hangi taş?
Bak şimdi bak.
O taşı al da ben...
Yasin bak bak bak. Bak hop.
Adam sıfır çiziyor.
Bak hadi.
Adam asfalt makinesiyle sıfır çiziyor ya.
Hangi taş? Hangi taş? Hangi taş?
Kardeşim orada küçük bir taş var bak. Onu al da ben şu rotayı çizeyim. Rotayı çiziyorum abi ben şu an.
Bekle bir dakika kanki. Şurayı bir temizleyelim bekle.
Kanka sen temize, araçlar gelecek yolda. Aa kumu.
Bak geliyorsun işler düşman oluyorum ben. <laughs>
Kumu alsana acil oradan kumu. Yolun ağzında fazlalık kum vardı.
Nereden lan?
Oradan geçemez kamyonlar. Onu grayderle sağa sola dağıtman lazım kanki.
Şeyden mi? İlk başladığımız yerde mi?
Aha aynen.
Tamam.
Yunus da hala sıfır çiziyor <laughs> makineye bozulacak şimdi. Maaştan keserler.
Yunus gözünü seveyim. Yunus bir dur Yunus.
Maaştan keserler bak.
Kanki maaştan kesmesinler. <laughs>
Abi aracı yolladım Yasin. Araçlar geliyor.
Ya oğlum bir dur. Bunu düzleydik ya.
Çabuk temizle orayı çabuk.
<laughs> Araba yavaş gidiyor kanki. <laughs>
Ben şunu şuradan alayım rampayı da kaldıralım.
Al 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 al. Güzel.
Gidiyoruz mu?
Yo. Araçlar geliyor, kamyonlar. Gideceğiz ama.
Gelsinler.
Bak.
Biz bunların yolunu ayarladık şimdi.
Aynen öyle abi. Bunların bir görevleri var. Biz de bu görevlerde yol yapımlarından sorumlu <laughs> 3 kişi.
İnşaat.
<laughs> Anonim şirket.
Olarak.
<laughs>
Yunus ben rampayı indirdim kanka, sen buna koy arabayı. Makine lazım olursa direkt bunu da getiririz. Rahat rahat. Bunu mu?
Kanki ben bunu daha üstüne taşıyorum bu araba şeyi. Grider'ı.
Ya fark etmez, bilmiyorum. Belki lazım olur bir yerde bize kanka, o dursun orada.
Kalsın mı?
Ha.
Bıraktım o zaman. Başka arabaya geçiyorum o zaman ben.
Geç abi. Hay be, kamyon geliyor arkadan. Çabuk çabuk çabuk. Rampayı kaldır.
Tamam mı?
Ah be, emniyet alamadık ama biraz gider herhalde. Şu arkadaki kamyonu yol vereyim de bunu burada bırakalım.
Olur olur.
Şimdi yanımızdan kamyon gelecek.
Ana buraya giriyor oğlum bu arabalar.
Yürüsene lan.
Bir de bize
Kavgalar hep bu yüzden çıkıyor. Sabırsızlıktan bak.
<laughs> fekürleniyorlar bize. Şimdi bu araçlar geçsin, görev tamamlandı gelecek. Ondan sonraki diğer görevlere bakacağız.
Kanki bozuldu senin rota.
Bahçeli.
Senin rota bozuldu.
He?
Senin rota bozuldu.
Nasıl bozuldu?
Araba takıldı.
Niye? Kapıda mı takıldı?
Kapıda takıldı. Ben kapıyı şimdi sikiyorum mesela.
Aç kapıyı, acil kapıyı aç Yasin.
Ne? Takladım seni.
Yunus keşif aracına geçebilirsin amcaoğlu.
Abi.
Hemen geçiyorum.
Ha tamam gelmiş. Ya Yasin öyle bir heyecanlandırdın ki beni var ya.
Oğlum kapıyı açtım ya ben.
Sen var ya çok büyük bir adamsın.
Söveceğim diye o kadar korktum ki. <laughs>
Vallahi ben bile hissettim içimde.
Küfür ağzıma geldi, anladın mı? Sen daha cümle tamamı.
<laughs> Tadı vardı.
Nereden gidiyoruz? Soldan mı gideceğiz? Ne yapıyoruz şimdi? Aha görevi tamamladım.
Geldi mi size de? Görev tamamlama
Geldi.
Evet evet geldi geldi.
şeyi. Para geldi mi abi?
Geldi abi.
Geldi.
Patron bu işi biliyor. Yatırdı maaşları. Hadi doğru gidiyoruz abi. <laughs> Mekana.
Hangi mekanı? Daha üstü mü?
<laughs>
406.
Kaynak üret diyor lan bize. Molozu geri dönüşüm bölgesine götür.
Altı Ankara.
Geldi, bir şey geldi yanıma. <laughs> Bir şey geldi, basıyor boyuna.
<laughs> Geldi belalım.
Geldi geldi. Abi şu vinç işinden nefret ediyorum ya. Bırakır mısın abi beni?
Ben almadım oğlum bir şey. <laughs>
Ya. Ben sana mı yükleyeyim bunu şimdi?
Yükle.
Ama zaten sarı alana bırakacaksın ki kanki.
Yükleme o zaman kanki.
Götürmeyeyim mi direkt?
Götür. Ya direkt götür götürebiliyorsan kanki. Benim kafama niye koydun oğlum boruyu?
Ne borusu abi?
<laughs> Tövbe ağzımın orada gezdiriyor.
Nereye koyacaktım lan ben bunu?
<laughs>
Heh, burası moloz üretme yeriymiş kanki.
Kanka ben sana bir şey diyeyim mi? Bence o boruyu öyle bir şeye koyamaz ya.
Tamam bak bir
Oğlum boru gitti.
Tamam moloz işte, yavaş yavaş yapacağız hepsini. 2-3 tane daha attım mı dolacak orası.
Ha tamam o zaman. Hadi sen hallet, ben yatıyorum şurada 2 dakika.
Şu var mı boru?
Var da veremem.
Oğlum az bir öne gelsene adama doğru ya.
Gelmez, öyle durur arabanın içinde.
Bir gel bir gel.
Arabanın içinde durur öyle. Oturur orada.
Gel la gel gel.
Gel gel.
Gelemiyorum ki. Bir dakika.
Hafif sola doğru gel.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika geldim, bir dakika geldim.
Sollu gel. Sollu gel. Sollu gel.
Dur.
Sal, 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 sal. Sal arabayı, sal.
Oğlum çok hızlı saldım öyle. Heh oğlum bağlama hemen. <laughs> Bir iki tane daha koyayım kanki. Öyle bir tane bir tane bir taneyle olmaz olmaz, bir tane bir taneyle.
Koyamazsın kanki. Olmaz. Koy. Hadi koy, hadi koy. Koy hadi.
Buraya kadar gelmişsin. Böyle şey mi olur ya?
İndirdim boru, koy.
Hangi kitapta yazıyor?
Onun kokusu buraya geldi.
Vallahi doğalgaz santrali bilmem ne santralleri var. Zıp böyle adam yaktı. Patlatacak bizi burada. Abi bir saniye.
Tarık sal öylece. Sal öylece.
Kanka dur ya, beynim yandı Yasin'in yüzünden ya.
Olur kanki, sal, sal.
Sal öyle Tarık.
Sal bırak.
Saldım. Saldım.
Al.
Çöz bağla çöz yap. Af ya, var ya harikasın ya.
Devam. Bir tane daha at abi.
Teşekkür ederim. De Yasin bunları ne yapacağız <laughs> kanka?
Ya kanki.
Kanka bunları sarı alanı bırakacağım.
<laughs>
Biliyorsun değil mi hangi tarafa bırakacağını?
Şu en soldakine bırakacağım.
Kanka en soldaki değil ki o ya.
Doğru oğlum. Ortadaki değil, en soldaki.
Sağdaki işte. Tövbe estağfurullah. Bağla çabuk, bağla çabuk.
Ben de böyle
Çabuk bağla çabuk.
Bağlanmadı, bağlanmadı. Ha, bağlandı. Hadi gidelim.
Heh. Hadi üçünü bırak gel. Nereye bırakacağını biliyor musun?
Soldakine bırakacağız dedim ya.
Kanka sağdaki büyük olana bırakacaksın. Büyük sarı alan var ya, oraya bırakacaksın.
Ya tam karşı tarafta.
Bak yanlış yapma. Aldı mı?
aynen direkt üstünden aldı kanka.
Abi harikasın ya.
Bence buraya bir 3 daha getirsek 0 çıkar ha.
Ya gerek yok, dursun şimdi ya. Şunları yükleyelim.
Yasin dur la bununla götürek la, o yavaş, bununla daha azdı. Bu baya al Tarık.
Tamam kanki, o zaman sen al. Ben bekliyorum.
Aynen aynen, ben bununla direkt, hem bu daha güçlü, oraları daha rahat çıkar.
Ya sen bu işin piri mi oldun Yunus?
Abi adam sanki var ya.
Abi doğuştan ama. <laughs> Sen öyle mi?
<laughs> Kanka ben var ya direkt doğduğumda direkt şey olmuşum.
Sen vinççi kamyonetçi olarak doğmuşsun kanka.
Belediye <laughs> Dasoto'dan başlamışım. Bak bak bak. O, rahat ol ya. Ben de o.
Ha saldım o zaman.
Sen rahat ol ya. Sen rahat ol. Evet onu bağlayabileceğim mi?
Kamyonun rahat ol derken yana devrilmesi yok mu ya?
Yok abi. <laughs> Yok öyle bir şey yok abi.
Tarık bence vincin ayaklarını aç kanka.
Azıcık bilmem lazım benim.
Bu şom ağzını açtı bak, seni devirecek bu. <laughs>
Heh. Yemezler. Yemezler abi.
Bu kadar kalkıyor
Kardeşim
Hocam buraya çok güzel bir para
bu.
şu başını biraz daha kaldırsana.
gelmesi lazım hocam.
Bu kadar kalkıyor.
Bu kadar mı kalkıyor bu?
Ha.
Yasin daha demin çok güzel bir teklif geldi ama
Ne teklifi lan?
kokoreççi
Of.
Ya dedim ki olmaz. Biz bu belediye işine gönül vermiş adamlarız.
Sevgili
<laughs> Olarak. Ya oh be.
nasıl bıraktım ama?
Oh be.
Abi bir şey verdi bize. Ne bu? Kablo çekme makinesi.
Muazzam çekme gücü. Bro, bu ne lan?
Bu ne oğlum?
Kablo çekme makinesi diye bir şey mi var?
<chuckles>
<laughs>
Şebekeye kolay erişim sana ayarlarım.
Kablo çekme makinesi ilk defa duyuyorum. <chuckles>
Abi bu Megatron'un yeryüzündeki gölgesi ya. Kanki şeyden beri çekeceksin sen bunu.
Tamam.
Şeyden.
Neyden?
Bak buldum ya, anladım mevzuyu ben. Mavi yer ya orası. Gaz elektrik santrali mavi ya.
Hı.
Maviye kadar kabloyu çekeceksin. O maviden elektriği alacak. Direkt kırmızı olduğu alana kadar girsen yeterli zaten.
Kankam şu an zaten yaptım ki ben onu.
Kanka ama şeyin ucu maviye gelmiyor. İlk başladığımız yer var ya, elektrik santralinin olduğu yer. İlk başladığımız yer.
Tamam.
Onun mavi alanın çemberin içine gir kabloyu çeke çeke. Oradan otomatik oyun direkt şeyi alacak, elektriği alacak, kırmızı alana gönderecek. Kırmızı alana kadar da çektin herhalde zaten.
Tamam.
Aynen şu an kırmızı alandayız.
İçeriden çekecek sadece.
Heh, anladım kanki. O mavi çemberin içinden alacak elektriği. Sen mavi alanın içine çek. En başa git, oradan bir devamını getir kanka, aşağı doğru yoldan bir kenardan kenardan. Öyle olacak büyük ihtimalle bu.
Böyle kanka gözükmüyor ya.
Bu arada bende de mavi alan gözükmüyor.
He, o yüzden muhabbet benden. Kanka sen gel.
O yüzden sıkıntı yaşadık. Bir dakika la, gördüm gördüm.
Sen gel kanki öyle.
Soldaki evin etrafı mavi alan.
Evet, mavi enerji var da kanka içinde.
Tamam da kanka. Yastık çekil oradan.
Yasin çekil. Ama toprak yerden çeksem mi ya acaba kanka buradan.
Çekil oğlum bu eker be kanka.
Kanka şu bak sağa doğru yanaşsana, bak sağa sağa şu toprak Yasin bir dur be oğlum.
Vay. Geçeyim aradan kanka, sıkışacağım orada yoksa ben.
Ben de sıkışacağım şu an zaten. Adam geliyor koşa koşa. Kanka yoldan değil de bak şurası da mavi alan.
Tutuyorum seni.
Ha, burası da mavi alan. Bakayım.
Dur bir dakika.
Yok değil değil. Heh, bitti ya, işte bu ya, süper.
Tamam bitti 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 bitti.
Süper abi, süper ya, harika.
Oh be.
Arkadaşlar elektriğimizi çektik. Borular değişti. Yollarda bazı düzeltmeler yaptık. Bugünlük görevlerimiz bu kadar. Yani eğlendik biz kendimize göre. Diğer videolarda, diğer günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.